Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Kafa Topu 2 oynuyoruz. Hadi başlayalım oyunumuza. Oyun başlasın. Bu arada siz de kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi bu arada Kafa Topu 2 oynamak isteyenler ismimden bana istek gönderip benimle beraber oynayabilirler. Aha, paylanço maske. Bir tane de yeni şapkam oldu arkadaşlar. Ben onları alayım, hemen geliyorum. Şöyle karakterden şunu giyelim. Ben de bunu giyeceğim abi tabii ki. Çatı şapkasından bıktıydım. Şimdi buradan sosyale girelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunlar da benim düşmanlarım. Ben 2412 şeyim. Bir de Turgucu kulübündeyim. Bu arada size şöyle kulübümü göstereyim. Bakın. Turgucu, Turgucu. Bunları yazıp kulübümüze girebilirsiniz. Neyse oynayalım biz. Maça başlamak 1 liraymış. Ver gitti, ne olacak sanki. Paraya mı kıyacağım ya. Oğlum sen öğren de gel ya.
Oyuncular yerlerini aldı. Maç başlıyor. Zamanla süper güçle öne geçip rakibinin saldırmasını bekleyecek. Orta yuvarlak. Çok hızlı bir gol. Şimdi topu görmeden oynaması gerek. Kafayla attı. Gol, gol kafayla. Kafasıyla vurdu.
Ne ya?
Şansını kafayla denedi. Vücudunu siper ediyor adeta.
Abi bu çok iyi oynuyor yalnız.
Meşin yuvarlak ve gol! Alta doğru vurdu. Golü engelledi. Direğe çarptı.
Sen öğren de gel lan.
Ayağının içiyle vurdu. Kalesinde devleşti. Böyle giderse sarı kart yiyecek. Orta şut karışımı bir vuruş oldu. Süper kurtarış. Gol mü? Hayır, hayır, direkten döndü. Maçı yarıladık.
Hasan ya.
Kale önünde savunma yapıyor. Şansını üst taraftan deniyor.
Subasic bak dur.
Kapanmayacak bir fark yok. Maç daha bitmedi.
Dur. Ha.
Top dağlara taşlara gitti.
Oğlum bu ne kadar güzel oynuyor ya.
Maçın bitmedi.
Üf.
Önce direkt, sonra gol geldi. Gol geldi, gol.
Lan bir tane gol attırmadın ama ya.
Kaleye baktım. Aman Allah'ım, gol, gol, gol. Harika kurtardı.
Oğlum bu ne oynuyor?
Mükemmel bir kafa golü. Futbol oynamaya değil de kafa vuruşuyla gol geldi.
Sahada resmen şov yapıyor.
Allah sana.
Süper bir gol.
Ne oldu? Öğrene gel işte.
Rakibinin altından gol peşinde. Hakemin düdüğü çalmasına az kaldı. Bu olmadı. Topu istemeden kendi kalesine yolladı. Yerden bir şut. Bu kez kafayla gol geldi. Son saniyeler.
Oğlum bizim böyle maç mı olur lan?
Düdükle birlikte maç bitiyor. Ezici bir farkla maç sona erdi.
İçimden geçti adam. Ya 30'luk 29'a geçti.
Hadi abi alıyoruz oyunu. Geliyor bu ya.
Oğlum yine mi ya?
Hadi abi alıyoruz oyunu.
Reklam atma arkadaşlar. Oynayacağım abi. Oynayacağım da oynayacağım. Oynayacağım da oynayacağım ya. Bu arada kanalıma like atıp abone olmadıysanız şimdiden abone olmayı unutmayın. Yorumlara da bir yazan herkesin ismini okuyacağım.
Her iki oyuncu da sahaya kazanmak için çıkıyor. Başlama vuruş süper güçle erken gol atıp rakibini şaşırtmaya çalışıyor.
Abi rakibin interneti gitti.
Maç yeniden başlıyor sayın seyirciler. Çift gol. Sürekli 90'ı görüyor. Gol, gol, gol.
Oğlum sürekli 90'ı görüyor diyor adam.
Oradan golü var. Bunu da kurtardı. Kendi ceza alanına yakın oynuyor. Hiç riske girmiyor. Kafayla attı. Gol, gol kafayla. Maç 2-1.
Oha ya. Benim rakiplerim bu kadar güçlü mü?
Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Direkleri dövüyor. Golü üstten arıyor. Ve top ağlarda. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Güzel bir kafa vuruşu. Topu direğin dibine doğru. Hakem hayır, hayır, tribünler kızgın, kendi kalesine attı. Havadan vuruş. Maçı yarıladık. Maç oldukça ortada geçiyor. Kafa vuruşuyla gol geldi. Bakalım beraberliği hangi taraf bozacak?
Oğlum rakip senin ben var ya.
TV ayarlarınızla oynamayın, maç devam ediyor. Bu golü adeta rakibine hediye etti. Bu fark kapanabilir. Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz. Kendi sahasında akıl dolu bir vuruş.
Akıllım var oğlum. Senin aklın varsa benim de beynim var.
Sürekli 90'ı görüyor. Rakibini şaşırtabilecek mi?
Öyle bir söz yok yani.
Çivi gibi çaktı.
Damlaya damlaya göl oldu. Ne oldu?
Top kontrolünü aldı.
Önceden şimdi birazcık yani kötü oynuyorum ama sonradan iyileşiyorum.
Güzel çıkardı. Top ağlarda ve gol.
7 oldu musun kanka?
Kendi kalesine attı ve taraftarlarını kızdırdı. Hakemin düdüğü çalmasına az kaldı. Kafayla attı. Gol, gol kafayla. Mükemmel bir gol.